Tamam.
İşte böyle çöplerden idare ediyoruz abi. Su başına. Ben bir ailem var, bir kendim var. Bir tek hanımım var.
Eşiniz bekliyor değil mi? Bir yerden bir geliriniz yok mu peki?
Vallahi çöplerden idare ediyorum. Bak bunu aldım yiyeceğim şimdi.
Biraz önce de domates falan aldınız çöpten.
Şuradan aldım işte burada.
Sosyal yardımlaşmadan falan herhangi bir yerden
Vermiyorlar babam. Yazıldım oraya. Gıda yardımına yazıldım. Beni iteliyorlar. Fakıra başka fakıra fikaraya veriyorlar. Ama ben çöplerden ekmek bulup da yiyorum yani.
çocuklarınız falan var mı peki?
Ayrıldılar.
Ayrıldılar değil mi çocuklarınız?
Ayrıldılar. Bir tek ailemle yaşıyorum yani. Hastayım. Şeker hastası. Tansiyon var, kalp var. Bu kolum tutmaya. 60'ı geçti.
60'ı geçti. Peki böyle zor olmuyor mu? Her gün her gün böyle çöp.
Ne yapayım abim? Ne ekmek parası yarışıyorum. Yok 5 kuruş param yok. Ekmek parası bulamadım. Sabahtan beri yarışıyorum. Belediyeye müracaat ettim. Oraya hiç ilgilenmiyorlar yani. Hiç.
Belediyeye de mi gittin?
Gittim belediyeye.
Ne dediler belediyede?
Yardım istedim. Beni kayıt ettiler. Neymiş muhtarlığa gideceğimişim. Muhtar dağıtacakmış. Bir sürü hikaye söyleye bana.
Yardım.
Alamadım. Ha, bu çöplerden alıp da yiyeceğim. Başka yok.
Buna idare edeceğim babam, bundan. Bundan yemek yapıp da öyle yiyeceğim. Aha topladığım üzüm de var burada bak. Üzüm de var. Çek abim çek. Böyle gazeteye ve beni gazeteye. Gazeteye ve abişim. Aha topladığım üzüm bu. Aha bunu 20 devlete vereceğim ben bunu. Öyle. Yani bu sağlam yerlerini, çürük yerlerini atıyorum, sağlam yerlerini ailemle beraber yiyorum. Bir yardım yok.
Ne istiyorsun peki? Ne istersin? Ramazan ayındayız. Devlet büyüklerinden ne istersin şu?
Babacığım bir şey vermeye Allah'ın. Ne diyeyim ben sana? Kaç defa yardıma gittim. Belediye zabıtının oraya. Vallahi beni it gibi sokuyor. Başkasına verim dedi. O zaman dedim ver başkasına, ben istemem gıda yardımını dedim. O zaman başka fikaraya, benden başka fikara varsa ver dedim ben. İnanmaya. Gel dedim maddi durumuma bak dedim. Ona da kulak vermediler. 3 ay oldu oraya dilekçe verdim. İlgilenmeyelim. Devlet bir 150 milyon, 3 ayda 150 milyon para veriyor bana. Ona idare ediyor. İlgilendim. Hiç para yapamadım. Ekmek alacak param yok akşama yani. Ama çöplerden bulabilsem ekmek kırı öyle yiyeceğim yani. Vallahi yok billahi yok. Bir ekmek alacak param yok cebimde. Ama bunları kendi gördüm oradan çöpten toplarken ekmek akşama ne yapacağım onu? Bunu aldık ama ekmek nerede? Yok. Allah rızası için. Bunu muhtaç olmasam ben toprağa da girmeyeyim ya. Ekmek param olsa buna muhtaç olmam ben ya. Belediye başkanına gittim işte o şeye. Belediye hanımı var orada 3 katta, 5. katta. Gittim böyle böyle. Beni azarlaya. Ablam dedi, beni hiç azarlama. Beni azarlama. Ben devlet dedim bir kuruşunu araya ama ben de bu yiyeceğimi hakkımı arıyorum dedim. Tamam mı? Yiyecek yok diye. Nasıl devlette yiyecek olmaz? Devletin yiyeceği şey mi oldu abi? İftar mı oldu? Yok. Herkese veriyorsun. Benim gibi garibanı niye vermiyorsun? Ben istiyorum da söyledim abi, ben dileniyorum dedim. Dileniyorum. Çöplerden yiyorum ablam dedim. Benim yardımım, gıda yardımımı niye vermiyorsunuz dedim.